Ha? Ben ben benim mi? Ben bırakmıyor. Baba, baba.
Bugünkü kahvaltımız tost. Tost yaptık. Tost yiyeceğiz. <laughs>
Ay uyandım ya. Hadi oyun, oyun oynayak.
Çocuklar halının orada oturuyor.
Bir tane oynadım. Tamam. İkinci ben. Heyecanlıyım. Tamam.
Onlara şöyle vereceğiz. Çocuklar.
Ay yemekler. Hoş geldin.
Hadi bakalım alın elinize.
Wow. Güzel. Ben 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 de koysana. Bir parça.
Yaza yeni yeni girdiğimiz için bizim kamp malzemelerimizin hepsi şu an kamp bölümünde. <laughs>
Evet.
Yoksa biz böyle plastik bardakla falan içmiyoruz yani.
Keşke telefon tutacaklarımı da geçseydim.
Evet ya. Zaten böyle içerikler çekeceğiz. O zaman bizi daha iyi yakından takip edebilirsiniz.
Evet.
Yani bu tarz videolarımızı daha sık göreceksiniz.
Yaz geldi artık.
Çünkü yaz geldi, biz kampçıyız. Bizim papatya arabamızı görmüşsünüzdür.
Bir kere atma.
Tam kamp arabası.
Araba bir.
<laughs> Çocuklar da istedi, biraz dolduracağım.
Çok doldu mu dökmesinler. İçtikçe doldururuz.
Hı hı.
Be.
Şurada bardak fazla aşkım.
Bir, bir kere kaldı.
Havada bulut falan geçiyor diye herhalde bir şey böyle.
Tabii tabii bak mesela bak güneşin şu an bak havaya bak. Sen gözlüğünü niye almadın?
Aha ben her şeyi arabada unutmuşum.
Çocuklar meyve sularınızı dökmeyin olur mu?
Bunun üstüne koyun, tamam mı? Tepsi gibi.
Bunu hadi plastik bardak ya.
Evet, çocuklar bile şaşkın. Plastik bardak ne diye.
Aslında onlara ulaşılabilir bir yerdeydi bir tane.
Evet, biz kahvaltımızı yapalım. Sonra zaten çekime devam edeceğiz. Çocuklar da burada yiyorlar böyle.
Poyraz.
Poyraz bakın bakayım anneciğim. El sallayın. Ne yapıyorsunuz minnoşlar?
İyiyiz. İyiyiz.